Yeter ey dil beni sen ki bu sehralarda gezdirdin. Bela cevkanına karşı verip belimi ezdirdin. Ki bir nîm-i nigâh ile zühdüne tekvamı bozdurdun. Çekip firkat hicabını elimi yardan üzdürdün. Nihayet bir kuru namım mezar taşına kazdırdın. Anisim olmadın bir lah, seherden sen ki har oldun. Bana kıldın edavetler, varıp el yara yar oldun. Vücudum şehrini verdin, harama zehrimar oldun. Düşürdün nar hicrana, bela behrinde yüzdürdün. Nihayet bir kuru namım mezar taşına yazdırdı, kazdırdın. Benim bu çektiğim mihnet <clears throat> hayalı infisalındır. Ülü ve himmetin devlet visalı ittisalındır. Gamu eşyadaki hikmet senin kudret kemalındır. Ki bir nîm-i nigâh ile zühdüne tekvamı bozdurdun. Nihayet bir kuru namım mezar taşına kazdırdın. Kiminden korkuban kaçtın, kiminden pehlivan oldun, kiminden köhne pir olup, kiminden nevcivan oldun. Gelip vahdet diyarından ecep şahı cihan oldun. Çekip firkat hicabını elimi yardan üzdürdün. Nihayet bir kuru namım mezar taşına kazdırdın. Muhammed Pir Sami'den kemalını eyledin izhar. Saadet aftabından cemalini eyledin izhar. Hakikat ilminin her bir malını eyledin izhar.
Cevahir kenzinin dürün hanın kalbine düzdürdün. Nihayet bir kuru namım mezar taşına kazdırdın. Ah ne kahrinden havas oldum, ne bir arzı cemal ettim. Düşürdün nar hicrana, bu ömrüm paymal ettin. Sonunda salihim büktün, elif kadri, elif kadri dal ettin.